Van'da sokak köpekleri tehlike saçıyor. Şehrin hemen hemen her yerinde görülen sokak köpekleri korkuya neden oluyor. Vatandaşlar bu konuda yetkililerden çözüm beklediklerini dile getirdi.
Van'da birçok mahalle ve ara sokakta görülen başıboş sokak köpekleri vatandaşı rahatsız ediyor.
Olan başıboş köpeklerden rahatsız oluyor musunuz?
Oluyoruz. Bazen ara sıra saldırıyorlar.
Size ya da başka birine mi? Yani burada şahit mi oldunuz?
Bu karşı tarafa saldırı, bu bahçeden geliyorlar. Saldırıyorlar.
Bir işletme olarak siz rahatsız oluyor musunuz?
Tabii oluyoruz.
Son dönemlerde Van'ın hemen hemen her yerinde görülen başıboş sokak köpekleri şehri adeta istila etmiş durumda.
Cadde üzerindekilerden ben rahatsız oluyorum.
Köpek saldırısı haberlerini ve hatta bu saldırılardan kaynaklı ilimizde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın olduğunu da biliyoruz. Durumdan rahatsız olan vatandaşlar yetkililerden soruna çözüm bulmalarını istedi.